Ben stajyer mali müşavir Fatih Özsoy. Mesleğimizle alakalı son zamanda yapılan değişikliklerden dolayı mesleğimiz gerçekten yapılmaz hale geldi. Bunun gerçekten buradaki odalarla veya siyasi olarak konuşulup tartışılıp ona göre bir mevzuatların geliştirilmesi gerekiyor. Çünkü bizim burada herkesin devlet açısından, vergi dairesi açısından veya mali müşavir açısından hepimizin birinci önceliği devletimiz, Yüce Türk milleti. Ama bunu yapabilmek için de mümkün olduğunca vergi sistemini sadeleştirmemiz lazım ki daha rahat vergi ödeyebilelim. Son yapılan değişikliklerle birlikte inanılmaz bir şekilde ayrıntılar çıkmaya başladı ve bu ayrıntılar mali müşavirleri işini yapabilir pozisyondan çıkarttı. Ve bu durum ciddi manada mali müşavirlere sağlık sıkıntısına yol açmakta. Onun için devletimizden veya yetkili kişilerden tek ricam mali müşavirlerle birlikte aynı masaya oturup bu konularla alakalı değerlendirip devletimizin bekası nasıl en iyi şekilde olacaksa ona göre bir yol izlenmesini temenni ederim. Bana da söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah vatanımız, milletimiz ve mesleğimiz için hayırlısı olur.
Ben mali müşavir Ünzile Akmak. Bu meslekte 10 yıldır varım. 10 yıl öncesinde hiç bu kadar sorumluluğumuz yoktu. 10 yıl önce bana deselerdi ki Ünzile Hanım mali müşavirlik nasıl diye herkese tavsiye ederdim. Ve 10 yıl geçti süreçte ama angaryalarımız azalacağı yerde bu dijital ortamda günden güne artıyor. Beyannameleri yetiştirmekte sıkıntı çekiyoruz. Özel günlerimize yetişemiyoruz. Bir mali müşavir olarak hiçbir zaman ölümüz, düğünümüz, sevincimiz, mutluluğumuz, üzüntümüz olmuyor. Maliye Bakanlığı'nın bu konuda desteklerini bekliyoruz. İnşallah Türkiye genelindeki bu karşılamalar umarım işe yarar. Tüm meslek camiama yardım diliyorum.
Burada toplanmamızın sebebini herkes de bildiği gibi mali müşavirlerin artan iş yükü angaryalarıdır. Sadece biz kurumların uzamasıyla ilgili değil, her geçen gün artan iş yüklerinden dolayı burada toplanıyoruz. Ne tatillerimiz bellidir, ne de mesai saatlerimiz. Her geçen gün artan iş yükünden dolayı maliyenin sesimizi duymasını ve bize sahip çıkmasını istiyoruz. Bütün amacımız budur.